Durma git, geri dönme artık. Seninle geçen yılların sonuna vardık. Her şey bitti, beni bekleme artık. La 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 la. Ben ne acılara göğüs germişim, ben ne ızdırapla dertler çekmişim. Karşılık görmeden seni sevmiştim.
Bam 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 bam.
Yıllar geçse geri dönmem, seni sevemem artık. Unut gitsin, her şey bitti, beni bekleme artık. Yıllar geçse geri dönmem, seni sevemem artık. Unut gitsin, her şey bitti, beni bekleme artık. Yıllar geçse geri dönmem, seni sevemem artık. Unut gitsin, her şey bitti, beni bekleme artık. Yıllar geçse geri dönmem, seni sevemem artık. Unut gitsin, her şey bitti, beni bekleme artık. Yıllar geçse geri dönmem, seni sevemem artık. Unut gitsin, her şey bitti, beni bekleme artık. Yıllar geçse geri dönmem, seni sevemem artık. Unut gitsin, her şey bitti, beni bekleme artık.